Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin Somali'deki son faaliyetleri ve Afrika ülkesinin uranyum potansiyelinden bahseden Asya basınında dikkat çeken bir analize imza atıldı. Asya basınından Türkiye-Somali ilişkilerine dair önemli bir analiz yazısı kaleme alındı. Türkiye'nin doğru zamanda Somali'ye geldiğinden bahsedilen analizde özellikle Arap dostları, Somali'nin içinde bulunduğu durumla dalga geçti ve asla yardıma gelmedi ifadeleri yer aldı. Türkiye ile Somali arasındaki mevcut ilişkilerin geliştiğine vurgu yapılan Eurasia Review sitesindeki Doktor Süleyman Valhad imzalı analizde, Türkiye, Mogadişu'da askeri eğitim tesisi inşa etti. Ülkenin ana limanı olan Mogadişu'nun yanı sıra havalimanını da yönetmeye yardımcı oluyor ve şu anda Hint Okyanusu'nda kendisine verilen birkaç blokta açık denizde petrol ve gaz arıyor. İki ülke arasındaki ilişki sadece stratejik değil aynı zamanda ekonomiktir denildi. Bölgenin enerji kaynaklarına dikkat çekilen analizde, Somali, Afrika boynuzu ülkeleri gibi ve o stratejik ve son derece değerli bir bölgeyle mükemmel ve başarılı ilişkiler kurma konusunda Türkiye'nin samimiyetini ortaya koyan önemli bir ayak izi sunuyor. Bu bölge, petrol ve doğalgaz da dahil olmak üzere uluslararası ticaretin yaklaşık yüzde on bir on ikisini taşıyan, dünyanın en büyük nakliye su yollarından birine ev sahipliği yapıyor. Analizin devamında ise, bölgenin kaynakları ve özellikle Somali'nin kaynakları da muazzamdır ve kolayca delinip taşınabilir petrol ve gazın muazzam potansiyelini içerir. Bu sadece Türkiye'nin enerji ihtiyaçlarına değil aynı zamanda Avrupa'nın enerji ihtiyaçlarına da yardımcı olacaktır. Somali ayrıca, bildirdikleri gibi, dünyanın uranyum rezervlerinin neredeyse üçte birine sahiptir. Bu da Türkiye'nin nükleer enerji projeleri için sonsuz bir kaynak olacaktır değerlendirmesine yer verildi. Öte yandan Somali'nin istikrarı ve gelişmesi için Türkiye'nin muazzam bir rol oynadığı ifade edilen makalede, ortaya konulan iyi niyet birçok başka Afrika ülkesini, kıtayla bilgi paylaşımı ve alışverişi ve ticaret dahil olmak üzere birçok şekilde ortaklık kurabilen bu sömürge olmayan ülke olarak Türkiye'ye çekmiştir denildi. Somali'de ve bölgede çıkarları olan rakip ülkelerin Türkiye'nin varlığından rahatsız olduğu belirtilirken bazı ülkeler, şüphesiz, Somali ve Türkiye'nin birlikte imzaladığı ekonomik sözleşmelerden ve çoğunlukla petrol, gaz ve diğer enerji kaynaklarından mutsuz ifadeleri kullandı. Somali'nin devam eden toparlanma sürecinde yardım eline ihtiyacı olduğu kaydedilen analiz yazısında, Türkiye, Müslüman kardeş bir ülke olarak sorumluluklarından kaçınmamalı. Uzun yıllardır normal işleyen bir sistem görmemiş bir ülkede yönetimi yeniden inşa ettiğine inanan bir Somali liderine, tek taraflı kararlar almaktan kaçınması tavsiye edilmelidir denildi.